Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Devletlerin ve büyük şirketlerin, hatta küçük şirketlerinde her türlü hedefi kazanmak olan her türlü organizasyonun, hatta tabii ki ailenin başının en büyük belası liyakatsiz yönetimdir. Eğer bir ailede baba liyakatsiz ise ve yönetim onda ise o ailenin başarılı olması, bir yerlere varabilmesi mümkün değildir. Ne demek liyakat? Bir işe layık olma, yeterli olma. Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil sadece bugünlerde. Bütün dünya neredeyse liyakatsiz politikacılar ve onların atadığı liyakatsiz bürokratlar ve liyakatsiz bakanlar tarafından yönetiliyor. Bütün dünya ülkeleri böyle diyebilirim. Belki içinde çok az liyakatli politikacı ve liyakatli bürokrat, liyakatli bakan olan ülke var. Ne yazık ki böyle. Dünyanın içinde bulunduğu kaosun sebebi bu. Demokrasinin de en büyük zaafı bu. Oysa demokrasinin ne kadar iyi yetişmiş seçmene ihtiyacı olduğunu anlatıp duruyorum. Biz Türkler bir zamanlar İsmet Paşa döneminde nasıl olmuşsa olmuş, son dönemlerinde Atatürk dönemini saymıyorum. Atatürk döneminde liyakatsiz olmanızın zaten imkanı, ihtimali yoktu. Mustafa Kemal Atatürk liyakatsiz biriyle zaten çalışmazdı. Sıfır ihtimal. İsterse kardeşi olsun, isterse canı ciğeri olsun. Karışmazdı, çalışmazdı Mustafa Kemal Atatürk. Çünkü çok deneyimliydi. Savaşlarda da liyakatli komutanlar kazanır savaşları. Çünkü liyakatli komutanlar liyakatli askerleri bulup seçer ve onlara savaşı öğretirler, savaşmayı öğretirler. Canlarım benim, bu çok değerli bir şeydir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de, Amerika Birleşik Devletleri de, pek çok devlet, hatta bakınız belki Rusya hariç, ne yazık ki orada da demokrasi yok. Çin'deki yönetici de belki liyakatli sayılabilir idi. Ama koronavirüsünde o da sınıfta kaldı. Kaldı ki orada da demokrasi yok biliyorsunuz. Orada da taşları bağlamışlar, köpekleri serbest bırakmışlar. Tipi bir liberal felsefe var. Öyle liberal felsefe olmaz. Liberal ekonomi, liberal siyasetsiz olmaz. Liberal demokrasi bir yerde yoksa siz istediğiniz kadar liberal ekonomi politikalar uygulayın. Olmaz. Olmuyor. Neyse, yani liyakatsizlik son yıllarda dünyanın başının belası.
O kadar liyakatsiz ki politikacılar, ülkeleri yönetenler, en çok da ekonomi konusunda liyakatsizler. Bakın siz bir devasa bir şirketin hesap işlerini maliye ile hiç ilgisi olmayan birisine teslim edebilir misiniz? Hiç bilmiyor maliyeyi. Ha bir şartla edersiniz. Olağanüstü yüksek sezgi gücü ve yönetme yeteneği vardır. Çok başarılı maliyecileri alır, yanına oturtur, onlara inanır, güvenir ve onları özgür bırakır. Sadece ve sadece denetim mekanizmasını çalıştırır. Bakın müdahale mekanizmasını değil. Müdahale ederse bir şey bilmiyor ki kendisi. Neyine müdahale edecek? Sadece denetim mekanizmasını çalıştırır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisini yönetenler ekonomiyi bilmiyor. Ekonomiyi bilmedikleri gibi yanına danışman olarak ekonomiyi bilenleri de almıyorlar. Sadece kendilerine itaat edecek olanları alıyorlar. Şirketlerde de böyledir, az önce örnek verdiğim gibi. Siz çok yetenekli bir şirket genel müdürü bulursunuz. Adam yönetim ustasıdır. O olağanüstü güzel kadrolar seçer, onları sadece denetletir. Yine güvendiği ve işin uzmanlarına denetletir ve yönetir. Zannederim Rockefeller'di, baba Rockefeller'di. Şöyle söylüyordu. Ben benden daha zeki, benden daha bilgili, benden daha yetenekli ama benim kadar yönetebilme yeteneği olmayanları buldum. Onlarla çalıştım ve başardım. Bir Türkiye'ye bakar mısınız? Küçümsemek için söylemiyorum. Ama Sayın AKP Genel Başkanı lütfen bana kırılmasın, incinmesinler. Bir muhasebeci, hatta küçücük bir şirket muhasebecisi, şirket bile değil, bir merdiven altı sucuk imalathanesinde muhasebecilik yapan birisi dev gibi bir Türkiye'yi yönetemez. Gidin sorun bugün büyük şirketlerin, o dev holdinglerin sahiplerine, yöneticilerine, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a muhasebenizi teslim eder misiniz diye. Gülerler size. Tabii ki cevap veremezler ama sadece gülerler. Çünkü vermezler, teslim etmezler. Sorun bakalım X özel bankasının patronajına bankanızın genel müdürlüğünü Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verir misiniz diye. Vermezler. Canlarım, benim kanalımı izliyorsunuz. Benden sık sık bir şey duyuyorsunuz. Bıkmadığınızdan emin olduğum için ve yeni katılanlar da olduğunu bildiğimden dolayı ne diyorum ben?
Liberal ekonominin kurucusu, ahlak profesörü, temiz ahlak. Evet, her zaman göstereceğim de binlerce defa bıkmadan göstereceğim. Adam Smith ekonomiyi çok iyi bilirdi ama asıl mesleği, kariyeri ahlak üzerineydi ve mükemmel ahlakı olan tertemiz bir adamdı. O nedenle tröstlerin, tekellerin yasaklanmasını tavsiye etmişti liberal ekonomide. İşte Adam Smith'in çok sevdiğim bir sözü var. Size tekrar tekrar söylüyorum. Demişti ki Adam Smith, bir papağana arz talep yasasının değerini öğretirseniz, arz talep yasasının ne anlama geldiğini öğretirseniz onu iktisatçı yaparsınız demişti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisini arz talep yasasını bilmeyenler yönetiyor. Yani papağan kadar bile olamayanlar yönetiyor. Onun için başımıza bu işler geliyor. Bakın en somut örneği en son petrol savaşı. Petrol savaşı petrol savaşı değil. Petrol savaşı arz talep savaşı. Evet, petrol savaşı arz talep savaşı. Arz ve talebin ekonomide asla ve asla vazgeçilemeyecek ve onsuz olunamayacak bir kanun olduğunu kanıtladı. Koronavirüsü çıktı. Koronavirüsü çıkınca üretim yavaşladı. Üretim yavaşlayınca ne oldu? Piyasaya mal arzı düştü. Yani piyasaya mal daha az verilmeye başlandı. Bunun üzerine insanlar koronavirüsten dolayı çalışamayınca maaş da alamaz oldular. Ölüm korkusu mal satın almaktan ziyade param olsun diyenler tarafından dizayn edilmeye başlandı, bir bakıma yönlendirildi. Yani arz ve talep hemen şırak diye devreye girdi. Talep düşünce petrol üreticileri OPEC ya da Rusya ve Rusya yandaşları ne yaptılar? Zamanında yaptıkları agresif borçlanmadan dolayı, ki iktisatçıların agresif borçlanma dediğini ben size kısaca anlatayım, çok kısa. Agresif borçlanma benim anladığım kadarıyla borcun borçla ödenmesi demektir. Yani borcunuzu gelirle ödemiyorsunuz, karla ödemiyorsunuz. Borcunuzu yeni borçlar bularak ödüyorsunuz. Ya da para tahsilatınızı arttırıyorsunuz. Nasıl arttırıyorsunuz para tahsilatınızı? Fiyatlarınızı düşürüp elinizdeki malı ucuza satarak ama hedeflediğiniz miktar parayı piyasadan toplamaya çalışarak.
Canlarım, bütün bunlar sadece ve sadece liyakatsiz yöneticilerin yapabileceği hatalardır. Borcu borçla ödeyerek bir yere varamazsınız. Aylardır burada adeta çırpınıyorum. Dünyada hiçbir şirket, hiçbir devlet sürekli pedal çevirerek iki tekerlekli bisikletle yol alamaz. Bir yerde bitersiniz. En azından dinlenmeniz gerekir, bir yerde soluklanmanız gerekir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a açık mektup yazdım. Memduh Bayraktaroğlu blogumda 2008'de. Teğet geçecek diyordu bizi Sayın Başbakan. Sakın teğet geçirmeyin diyordum. Sakın. Dinlenin, nefeslenin, soluklanın. Borçlanmaya bir süre ara verin. Çünkü borcu gelirlerinizde, karınızla ödeyemiyorsunuz. Borcu yeni borçlarla ödüyorsunuz. Yaptığınız şey diyordum, iki tekerlekli bisiklet çevirmek. Allah aşkına nefeslenin. Hatta bir gün karım çok kızdı bana. Neden yalvarır gibi yazıyorsun dedi. Ne demek Allah aşkına dedi. Ya ne yapayım dedim, kendim için değil. Milletim için, halkım için bunları bu tarzda yazıyorum. Daha inandırıcı olur belki diye düşünüyorum. Onların Allah'ları kitapları olduğuna inanıyorum diye böyle yazıyorum demiştim. Gülmüştü benim canım sevgilim. O haklı çıktı. Bunların meğer ne Allah'ları varmış, ne kitapları, ne vicdanları, ne merhametleri. Bunlar sadece seçim kazanmak için, sadece seçim kazanmak için bilmedikleri ekonomiyi biliyormuş gibi yönetmeye kalktılar. Perişanız. Gerçekten perişanız, anlatamıyorum. Dünya artık borcu borçla ödemede son noktaya geldi. Pedalları çevirebilecek enerji hiçbir dizde, hiçbir bacakta yok artık. Türkiye dahil borcu borçla çeviremez. Dinlenmek zorundayız. Dünya ekonomileri nasıl dinlenirler? Ona bizler kriz diyoruz. Aslında kriz dediğimiz şey yorgunluktan başka bir şey değildir. Geçtiğimiz gün bir maç izliyoruz yine oğlumla, Galatasaray. Sivasspor Galatasaray maçını. Aşkıncım çok dikkatli. Baba diyor, Saracchi'ye dikkat et diyor. Yürüyemez noktaya geldi diyor. Yani bu demektir ki Saracchi kriz çıkarıyor. Saracchi kriz çıkarınca ne oluyor? Galatasaray'ın sol kanadı da kriz çıkarıyor. Saracchi'nin çıkardığı kriz nereden kaynaklanıyor? Ekonomik gücünün bitmiş olmasından, yani enerjisinin bitmiş olmasından. Canlarım, dünyayı hiç durmadan pedal çevirerek iki tekerlekli bisikletle dönebilir misiniz? Dönemezsiniz. Mümkün mü? Var mı bunu yapabilecek? Süpermen bile yapamaz be.
Ama 2008'de Recep Tayyip Erdoğan o kadar kaptırdı ki kendini ekonomik büyümenin şehvetine. Türkiye'nin ve halkın geleceğini hiç düşünmedi. Teğet geçecek. Ve ondan sonra da ne güzel övündü. Teğet geçti. Ben ise dedim ki keşke kiriş geçseydi. Hiç olmazsa bir kısmını alırdı. Yarısını alacak dedim. Hatırlarlar. Beni tanıyanlar, beni takip edenler, beni başka isimlerle bile olsa yazdığımda izleyenler ama benim yazdığımı bilenler bu konuda ne kadar çok yazdığımı, ne kadar çok konuştuğumu bilirler. Ben dinletemedim. Cumhurbaşkanı Cemil Ertemleri dinledi, Yiğit Bulutları dinledi ekonomist diye. Ne anlıyorlarsa ekonomiden. Ekonomiyle ilgili bildikleri neyse, diploma mı? Yetmiyor vallahi. Ha vallahi yetmiyor, ha billahi yetmiyor. Canlarım, bizde harika bir söz vardır. Yarım imam insanı dinden eder, yarım doktor candan eder. Bakınız, sokak imamlığından gelme, İslam'ı gerçekten bilmeyen ama yarım yamalak bilen ve İslam'ı yarım yamalak bildikleri halde onu sadece para kazanmak ve iktidara gelmek için kullananlar Türkiye'yi ve dinini hale getirdiler. Farkında mısınız? Türkiye'de İslamiyet bitmek üzere. Aman canım deme, herkes oruç tutuyor, cuma namazlarında camilere insan almıyor. Ya boş verin ya, bana anlatmayın ya. Ben size gerçek İslam'dan bahsediyorum ya. Gelenekselleştirilmiş bir dinden bahsetmiyorum. Örf ve adetlere dayalı, ananelere dayalı bir dinden bahsetmiyorum ben size. Kadınların bıyıkları çıktığında üstüne yeni kadın alan bir dinden bahsetmiyorum ben size. Yok öyle bir din. Ben size gerçek bir dinden bahsediyorum. İşte yarım imamlar bitirdi o dini. İyi oldu, kötü oldu, onu sonra tartışacağız. Yarım doktorlar da insanı candan ediyor. Bugün, dün mü Zaytung'da harika bir mizah vardı. Harika bir espri vardı. Türkiye, Çin'e 1 milyon adet koronavirüsü tespit tipi çubuğu ya da neyse göndermiş. İhraç etmiş. Neden? Çinliler almışlar. Hadi neden almışlar? Çünkü Türkiye'de 600 bin kişide kullanılmış. 600 bin kişinin hiçbirisinde koronavirüs çıkmamış. Ya mizah konusu olduk. Her şeyde mizah konuşuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetimi dış politikada mizah konusu. Gördünüz. Gördünüz, mutlaka gördünüz. Putin kapıda nasıl bekletti 2 dakika? AKP Genel Başkanı yoruldu da sandalyeye oturdu. Yorgunluk, fiziki yorgunluk muydu yoksa o andaki moral bozukluğunun yorgunluğu muydu bilmiyorum. Ama çöktü kaldı sandalyeye. Belki de Erdoğan'a ilk defa acıdım, biliyor musunuz? İlk defa acıdım. Büyük ihtimalle iyi niyetle gitmişti oraya. Büyük ihtimalle her ne kadar Şehitler Tepesi boş kalmayacak diye siyaset yapmışsa da aslında yüreği hiç keşke şehit gelmesi diye çarpıyordu. Büyük ihtimalle öyle çarpmasını istiyorum.
Ve kapıda bekletilince bu işsiz kal onu manen çökertti. O da sandalyeye yığıldı kaldı. Gördünüz mü? İnanın bakın ilk defa diyorum. İlk defa acıdım Erdoğan'a. İlk defa içim acıdı. Ne hale geldi. Kendisi de Türkiye'de ne hale getirdi. Ama suç, kabahat, kusur kendisinde. Hep inatlaştı. Hep inatlaştı. Arz talep kanununu ezberleyin, öğrenin dedim. Hayır, oralı olmadı. Olmayan parada faizleri düşürdü. Olmayan parayla. Yani kredi verecek paranız yok. Faizleri düşürdü. Bir talep yüklenmesi, haydi bankalar perişan. Ve buna rağmen kendi köşe yazarlarına, işte o Dilek Güngör gibi zavallı kızlara bankalar, kamu bankası, bir tane kamu bankası var, çok para kazanıyor diye yazdırdı. Oysa aynı günden bir gün önce, Dilek o yazıyı yazdığından bir gün önce Ziraat Bankası 2019 yılında 3 milyar lira görev zararı açıklamıştı, biliyor musunuz? İşte bu gazeteciye nasıl inanacaksınız Dilek Güngör'e? Nasıl inanacaksınız? Yazık yani, o inanıyor birisine, belki de duygusal inanıyor. Kendi mesleğini yakıyor. Bürokratlar inanıyor belki de. Belki samimiyetle inanıyorlar. Kendi bildiklerini uygulamak yerine eğer biliyorlarsa hiç bilmeyen bir başkanın onlara verdiği tavsiyeyi dinliyorlar. Merkez Bankası Başkanı. Yazık, ben ilk geldiğinde inanmış, güvenmiştim. Meğer merkez bankacılığından uzak AKP'nin militanlarından biriymiş. Yazık oluyor Türkiye'ye. Yazık oluyor canlarım. Daha uzatmayayım neyse. Gece buluşacağız. 20.45'te hepinizi gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.